Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı ve bugün sizlerle yeni bir değişik bir haritada beraberiz. Bu haritamızda Minecraft haritamızı oynayacağız şimdi beraber. Hikaye, kurallar ve niye ben böyle konuşuyorum onu anlamadım. Bir dakika, pasta tavuk, acıkmıştım. Acıkmıştım diyorum ama can barım full. Evet, siz yediyseniz tabii ki. Görevler var, başka kurallar var, hikaye var. İlk önce hikaye okuyalım. Sen bir maceracı ve hayalperestsin. Buranın yakınlarında bir tapınak olduğunu ve bu tapınakta gizli bir hazine olduğunu duydun. Hazine mi? Hemen yola çıktın ve buraya bir ev yaptın. Eşyalarını hazırladın, maceraya çıkmaya hazırsın demiş. Kurallarımız neymiş? Blok kırmak yasak. Peaceful barışçıl modda oynayın. Bir yerden sonra easy kolay modda. Bir yerden sonra kolay modda oynayın. Şimdi zor modda oynayın demek istiyorum. Bu harita benim ve tarafımdan tek başıma tasarlanmıştır demiş arkadaşımız. Görevler: uyu ve kayıt yap. Yarın olunca sabah dışarıdaki meşaleleri takip et demiş. Uyuyalım. Uyuyamıyoruz ki. Sabah olunca demiş. Zaten sabah başladık. Ben olayı anlayamadım şu an. Neyse az kitap okuyalım. Kültürlenelim bari. Himmi hi. Ya manyak manyak. At kafası ne yapıyorsun? Saçma saçma hareket yapıyor. Kapa. Meşaleleri takip et diyor. Evet, buradan gideceğiz. <laughs> Şaka yaptım. Ha. Meşaleler burada. Bu meşaleleri takip edeceğim. Koyun kardeş. Ha, koyun kardeş burada. Koyun kardeş. Koyun kardeş. Niye bakıyorsun bana?
Çünkü birazdan öleceksin.
Nereden biliyorsun lan?
Eğer o adamın dediği meşaleleri takip edersen
Kaza oturacaksın. Ağzını burnunu. Sen git lan meşalelerin oradan. İlk sen git önden. Önden sen git. Geri dönüyor bak. Yürü git poposuna vurduğum. Tamam ulan. Tamam ulan, bu maceraya ben... Ha, gül koklamayı çok severim. Bu maceraya ben atılacağım. İnekler. Mö sana da mö. Ya sana da mö. Ulan öleceğim şimdi. Aa, bir dakika, ben meşaleleri takip edecektim değil mi? <laughs> Ulan çiçekleri takip etmeye başladım. Manyak. Manyağım ben. Manyağım. En büyük macera perest manyağım ben. Düşmem, düşmeyeceğim. Oo, çok büyük şeyler oluyor. Barışçıl modda oynayacaktık değil mi? Evet, barışçılda oynayayım la. Korkuyorum bir şey olacak. Hop hop. Güzel meşaleler. Ne var lan burada? Aa, görev. Yeni görevimiz var. Teknemiz var. 30 tane teknemiz var. Bu kadar tekneyi birleştirince gemi oluyor arkadaşlar. Minecraft'ta bunu bilmiyordunuz ama ben size öğreteceğim şimdi. Hepsini birleştirince gemi oluyor. Üst üste koyuyorsunuz böyle. Neyse. <laughs> Tekneleri al ve birine bin. Nehirdeki nilüferleri takip et. Nilüfer. Şarkıları da Nilüfer. Takip ederken Nilüfer çalıyormuş. Tekneyi koyamadım. Ah, koydum.
Koydum da. Heh, benim için yapmışlar. Belli zaten. İlk tekne boka gitti zaten. Biliyordum böyle olacak. Niye hızlı gidemiyorum ben? Çünkü buradan çıkamadım. Ah. Ha Nilüfer. Ben bu kullanamıyorum şu an. Şu an Nilüfer. Nilüfer. Kırıldı. Kırıldı. Ben yüzerek gittikten sonra ne anladım ki bu görevden? Gel buraya. Kullanamıyorum. Ben bunun eğitimini almadım ki. Koyun kardeş bir el atla. Ya yürü git, Allah'ını <laughs> seviyorsan yürürüm daha iyi ya. Nilüfer. Nilüferleri öldürüyorum bu arada. Çok psikopatımdır haha. Anam tekne ne? Lan oğlum tekne nereye kayboldu? Adam bir yere koymuş o kadar tekneyi la. Demiş ki bu mal <laughs> bu teknelerin alayını batırır. En iyisi ben tekne koyayım demiş. Helal olsun. Adam biliyor işi. Aa dur dur dur. Tövbe tekneye küfür ediyordum. Son anda ağzımdan hop diye yakaladım görevler. Evet görevimize bakalım. Tapınağa yaklaştın sayılır. Meşaleleri izle ve oraya ulaş. Kendime ceza vereceğim önce. Tapınağa yaklaşmadan önce şu meşaleye oturmaya çalışacağım. Evet hop hop. Yanıyor yanıyor. <laughs> Hayır. Bir dakika dur. Tapınağa yaklaştın sayılır. Meşaleyi izle ve oraya ulaş demiş. Meşaleleri izliyoruz. Yine güller miller ağaçlar. Yıkarım hepinizi. Kim tapınağın oraya şey koyar ki, yatak koyar ki? Manyak mısınız oğlum siz? Korkuyorum. Ne diyor? Görev. O yeni görev. En sevdiğim. Düğme. Düğme de varmış. Düğme. Giriş burası ama girmeden önce uyu ve kayıt yap. Orada seni birçok tuzak karşılayabilir demiş. Uyuyamıyorum. Kayıt yapamıyorum. Tapınak burada. Tapınağın arkasında neler var çok merak ediyorum. Tapınağın arkasında giriş yok. Arkadan çıkış olsaydı. Niye yapmamışlar? Ha ha ha, açtım tapınağı. Ay tuzak mı olacak? Görevler ne diyor görev? Korktum. İçeri gir. İçeride bir parkur var. Dikkatli ol demiş. Barışçıl'da oyna. Barışçıl kalsın bir dakika. Tamam. Kolu çekince kapı açılıyor. Aa. Aa, son anda. Son anda çok zorlu bir parkurdu ama kayıt etmediğim için başa dönecek. O yüzden ölmem hiç hayırlı olmaz. Düğmeye bas demiş arkadaşımız. Düğme nerede la? Düğme göremiyorum. Hata bende mi? Düğme yok. Düğme. Düğme yok.
Oğlum düğme yok lan. Aa düğme bu. Abi <laughs> kendimi alkışlıyorum. Yemin ediyorum düğme buradaymış. İyi saklanmış la. Anam bir yere geldim ben. Ay kapı da açılıyor. Lanet olsun. Nerelere geldik? Nerelere geldik bu macera? Kapıyı geç. İki yol var. Biri doğru yol. Onu seç diyor. Doğru yolu seçemezsem ne olacak lan? Anasının nikahı ya. Buradan gidiyorum lan. Ah, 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 ah. Doğru çıkış dedi. <laughs> Doğru çıkış dedi. Doğru çıkış mı lan cidden? Cidden doğru çıkış lan. Ulan ne şanslı herifim. Tebrikler, doğru yolu buldun, şimdi ileri git dedi. Korktum, yemin ediyorum korktum. Abo. Ah ah. İşte eşyaların demiş. Görev abi, görev daha var. Şuraya görevi koyayım da dur eşyaları giyeyim ben ya. Tövbe. Aa kafama yemişim. Kafama yemişim oku. Oo, nasıl acıyor, tam kulağıma girmiş. Bak bak bak. Bak abi, ah, ah, boynum da gidiyor, kulağıma girmiş. Şöyle yapsam düşer mi lan ok, şöyle yapsam? Abi çocuğum. Aa düştü lan. <laughs> Lan dur. Kolumdaki oku düşüreyim bakayım. Hop hop. Hop. Salla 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 titre. Ne kadar sallarsan. Yok olmuyor. Kolumdaki düşmedi. Ben kılıcı koymayı unuttum galiba. Ha. <laughs> Kafamıza koysak bunu da. Hop. Aa çok güzel zincirli zincirli oldum. Difficult, easy yap, eşyaları giy ve düğmeye 10 kez bas, iyi şanslar demiş. Okuduğumu anlamadım bir dakika. Heh. Kolay yap demiş. Düğme kaç kere bas? 10 kere bas. Tamam. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? 7, 8, 9, 10, 10. O ayıp la. Abi şaka yapmıyormuş herif ya. Gelin lan. Pis zombiler. Daha istiyorum, daha istiyorum, daha istiyorum. İyi, daha istiyorum, daha istiyorum, daha istiyorum. Lan daha istemiyorum, dur. Bundan mı attırıyorsunuz? Aa, 58 zombi kalmış. Ama hop. Dur. Dur dur dur. Spider sesleri duyuyorum. Yeni bir görevimiz var arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Buradan atlaman lazım. Ama düşersen aşağıda seni bir sürpriz bekliyor demiş arkadaşımız. Abi buradan nasıl atlayayım lan? Buradan atlayayım. Aa dur. Atladım lan. Aşağı düşersen de sürpriz bekliyor dedi ya. Spider'ın ayak seslerini duyuyorsunuz mu? İlk baştaki basınç plakası dışındaki hiçbir plakaya basma yoksa hazine odasına giremezsin diyor. İlk baştaki basınç plakası dışındaki hiçbir plakaya basma demiş. Tamam.
Ya. Buna bastım. Çok zor. Ha, çok zor. Cidden kaldım mı ben burada şimdi? Ayıp denen bir şey var. Baştaki bastım. Ondan sonra nasıl olacak ki bu ya? Ya kırarım ben burayı. Açılmaz ki bu artık. Çok psycho bir şey oldu. Aa, yukarıda mı lan? Ulan geçiş yeri burasıymış, hazine odası değil mi? Bu hazine odasını nasıl açıyoruz? Açıldı mı lan? Ha, bir dakika dur. Peki bu doğru mu? Ne oluyor lan? Rastgele bassam olmuyor. Alt tarafı açılıyor. Üst taraf açılmıyor ki. Ya basılmadan geçilmiyor ki arkadaşım. Sinirim bozuldu. Ben bunu geçeceğim ama şu an değil herhalde. Ya İlla ki basılıyor. Kafayı vuruyorum. Aha basmadım lan. Basmadım, ödülümü verin lan. Kızıyorum böyle işe. Yeter. Save yapacak noktam da yok. Girdim işte. Tebrikler, hazine sizindir. <laughs> İndirdiğiniz ve oynadığınız için teşekkürler demiş arkadaş. Hazineye görelim. Lan. La eve hiçbir hazine alamadım ki ben. Oğlum bütün hazineler orada kaldı. Bir şey tıklayasaydım bari ya. Of. Zaten save de edemedim ki. Gece oldu, gündüz oldu, bir şeyler oldu. Neyse. <laughs> Diğer haritalarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ve son olarak <laughs> burası tamam. Bize cam gerekecek. Camlı mamlı bir şeyler gerekecek. Gri cam, gri boyalı, açık gri, gri boyalı cam alalım elimize. Evet. Çat çat. Yanlış oldu. Çat çat.
At kafası geldi yine, kalbimi Yer etmeye güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet.
Ben.
At kafası.